Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Marcato Atlas 180 makarna yapma makinesini tanıtacağım. 180 olması şu. Buradaki silindir genişliğinin 18 santim olduğunu gösteriyor. Marcato firması makarna yapma makinalarına başladığında 15 santim olarak dizayn etmişti bu makinaları. Daha sonra ilerleyen yıllarda zaten 100 yıllık bir firma, çok eski bir İtalyan firması. Ben bu cihazı, makineyi marcatoshop.com'dan aldım. Eğer marcatoshop.com'dan alırsanız bu makinenin 10 yıl garantisi bulunmakta. Makine bana 3 parça halinde geliyor. Daha doğrusu 2 parça ama 3 tane işlevi var. Birincisi lazanya yapma, yani hamur açma kısmı. Hamur açıldıktan sonra burada fettuccine hamuru kesme aparatı bulunuyor ve aynı zamanda tagliolini, yani bir nevi spagetti yahut nasıl diyebiliriz, noodle yapma aparatı bulunmakta. Şimdi burada ayarlar gözükmekte. Bu ayarları şöyle sıfırdan 9'a kadar ayarı bulunmakta. Şöyle yapayım. Evet, 0, 0 en kalın. Gördüğünüz gibi burada silindir, iki silindir arası bayağı bir geniş. Bu aslında hamuru da bir nevi yoğurma, kıvama getirme görevi de görüyor. Birkaç kez bu silindirden geçirdiğimiz zaman normalde mesela fettuccine makarnası yapmak istediğimde ben 7 ayara getiriyorum. Yani 7 ayara kadar kademeli olarak çıkıyorum makinede. Yani 8. ayarı ve 9. ayarı hiç kullanmadım. Muhtemelen onlar 8. ayar ve 9. ayar büyük ihtimal çok ince, nasıl desem, baklavalık hamur kıvamında, baklavalık yufka kıvamında bir hamur açma özelliği bize kazandırıyor. Ben bu makineyi alalı 1-1,5 ay oldu yaklaşık olarak. Birçok makarna denedim.
yaptım. Özellikle fettuccine makarnası yaptım ve gayet de memnunum. Hatta şunu söyleyebilirim size. Bugüne kadar bunu almadığıma ve evde makarna yapmadığıma pişmanım. Çünkü evde makarna yapmak, yapımı ayrı bir keyif, yemesi apayrı bir keyif. Yani evde yapılan makarna çok daha lezzetli oluyor. Yani bu böyle bir makinanız olsa, evde makarnanızı kendiniz yapsanız büyük ihtimal dışarıdan bir daha asla makarna almazsınız diye düşünüyorum. Bu gördüğünüz makinenin çevirme kolu. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çevirebiliyoruz. Aynı zamanda bu yine çıkartılıyor. Fettuccine'ye bu şekilde takıyoruz. Makineyi sabitlememiz gerekiyor. Bunun için de bir sabitleme aparatı geliyor makineyle beraber. Makineyi bu şekilde kenara getirip tezgahın kenarına. Yani tezgah biraz şu alttan çıkıntılı olması gerekiyor. Şu şekilde takıp mandalı çevirip makineyi sabitliyoruz. Bu sabitlenmesi gerekli, mühim. Şu şekilde takıp gördüğünüz gibi. Ha, şunu da söyleyeyim. Eğer sadece lazanya yapmak istiyorsanız, yani hamur açma özelliğini kullanmak istiyorsanız bu kısmını çıkartabiliyorsunuz. Makinenin temizliğinden de bahsedeyim. Makinenin temizliği çok kolay. Sadece bu silikon yumurta sürme aparatları gördüğünüz gibi yahut da bir boyacı fırçası kullanabilirsiniz. Yani bu boyutlarda. Şu şekilde işiniz bittikten sonra temizlik işlemini yapıyorsunuz. Bu şekilde yani bu aparatlar, makine kesinlikle bulaşık makinesinde yıkanamaz. Su altında tutulamaz. O yüzden sadece bu şekilde temizliğini yapmanız gerekiyor. Böyle bir fırça vasıtasıyla temizliğini yapmanız gerekiyor. Bir önemli uyarı da şu. Eğer bu makinede hamur açmak istiyorsanız hamura kesinlikle tuz katmıyoruz. Çünkü tuz katıldığında bu silindire zarar verebileceği, makinenin aksanlarına zarar verebileceğini söylüyorlar. O yüzden mümkün olduğunca tuzsuz makarnalar yapmanız gerekiyor. Bu da bir Önemli bir uyarı yani makine için. Şimdi anlatacaklarım bunlar. Ayrıca makarna yapımını da göstereceğim başka bir videoda. Teşekkür ederim. İyi günler.